Evet arkadaşlar, sözcük türleri önemli bir konudur. Türkçe'de biliyorsunuz geçen hafta geçen e, sınavımızda iki bin on dokuz T Y T'de isimler konusu devreye şey edat konusu girmişti. Evet, biliyorsunuz sözcük türlerinde edat, bağlaç, ünlem herkesin önemsemediği bir konuydu. İsim, sıfat, zamir, zarf, bunların hepsine tek tek başlayacağız. İlk videomuz isimlerle başlıyoruz. İsim nedir? Makmek almaz. İsim fiiller, ad soylu sözcükler artık isim olarak kullanılabilir. Oraya lütfen dikkat ediniz. Mesela en büyük suçum seni düşünmektir dediğinde düşünmek, mek ekini almış, isim fiil artık isimdir. Canlı ve cansız varlıklara, çeşitli somut ve soyut kavramlara ad olan sözcük türüne biz isim, namı diğer ad diyoruz değerli arkadaşlar. Özel isimler vardır bizim. Özel adlar, özel isimler benzerleri bulunmayan, yaratılışta tek olan varlıklardır. Kişi adları var. Köroğlu gibi, Ali gibi, Aslı gibi. Hayvan adları vardır. İşte Minnoş gibi, Karabaş gibi. Yer adları vardır. Karadeniz gibi, Muğla gibi, Gaziantep gibi. Türkçe Müslümanlık gibi dil din adları, Türklerin, Arapların ulus adı olduğunu, ülke adlarından Türkiye, Almanya, kitap, dergi ve gazete adlarından biliyorsunuz ki atasözleri ve deyimler sözlüğü, Türk Dili Dergisi. Bunu yazım yanlışında anlatmıştık. Küçük yazılır. Cumhuriyet Gazetesi, Milliyet Gazetesi, G'ler küçük yazılır. Cadde, sokak, apartman adlarımız var. Atatürk Bulvarı, Koza Sokak, Sevgi Apartmanı. Gördüğünüz gibi büyük yazıldığında unutmuyoruz. Coğrafya ile ilgili gezegen, kıta, bölge adları var. Gördüğünüz gibi Ağrı Dağı, Anadolu, Gediz Ovası, Van Gölü gibi tür adları var. Hayvan ve bitkin adları, bakın eğer adını yazarsan boncuk gibi, minnoş gibi büyük yazarsın ama kedi, köpek, elma, ağaç, hayvan, bitki adlarıdır. Araç adlarımız var. Akrabalık adları, anne baba, organ adlarımız var. Bunlar tür adıdır değerli arkadaşlar. Tekil isimler var. Bir tek şeyi ev, ağaç. Buna larleri getirdiğin zaman da çoğul ad oluyor. Kitaplar, ağaçlar gibi. Aile, çevre, Elifler bize gelecek dediği zaman, bakın dayımlar bize, dayımlar İzmir'e taşındığın dediğin zaman bu şekilde yazıyorsun. Benzerler anlamına gelecek olan Çelebiler, Orhan Gaziler, Orhan Gazi gibi benzer anlamı var. Abartma anlamı var. Seni dünyalar kadar severim. Yemin ediyorum külliyen yalan. Aşağı yukarı anlamı var değerli arkadaşlar. O zamanlar on yaşlarındaydım aşağı yukarı. Saygı var. Müdür beyler birazdan burada olur. Küçümseme var. Hanımefendiler nihayet uyanabilmişler. Küçümseme anlamı katar. Biraz da e, topluluk adından bahsetmek istiyorum. Biçim bakımından tekil olduğu halde anlamca topluluk kavramı taşımaktadır değerli arkadaşlar. Millet gibi, ordu gibi, kafile gibi. Somut ve soyut adlarımız var. İnsan, ağaç, rüzgar, kedi. Beş duyu organımızdan bir tanesi görüp, duyup, konuşup vesaire varsa bunlar somuttur. Ama hayal dünyandaysa düşünce gibi, bilgi gibi, hayal gibi elle tutamadığın, gözle göremediğin, konuşamadığın, beş duyu organına ele almadığın soyut kavramlardır.
Şimdi esas mevzuya geldik, isim tamlamalarına. Değerli arkadaşlar, isim tamlamasını bilmeniz için isim tamlamalarında bazen araya sıfatlar giriyor, edatlar devreye girebiliyor. Bu konuya lütfen önem verelim. Öncelikle bizim tamlayan ve tamlanan ekimiz var mı? Var. Belirtili isim tamlamamız, belirtisiz isim tamlamamız var. Belirtili isim tamlaması dediğimiz olay in ilgi ekine I, I, S, S. Bakın bu tamlayandır, bu tamlanandır. İstanbul'un baharı, çimenin yeşili. Bakın şuradaki ne de ayrıca kaynaştırma ekidir. Çünkü bizim ındır ekimiz. Tamlayan tamlanan. Bunu öğrenciler çatır çatır yapıyor. Belirtili isim tamlamasını. Belirtisiz isim tamlamasına birazdan geleceğiz ama tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir değerli arkadaşlar. Burada çok hata yapıyorsunuz niyeyse. Toprakları verimlidir bu ovanın. Abi ovanın toprakları deyince iyi de şuradaki bakın gördün mü bunun devamını ara. Bunun püf noktası bu. Ovanın diyor. Ovanın neyi olacak? Toprakları olacak. Demek ki yer değiştirmiş. Bu kadar basit. Sen tamlayanı gördün mü? Tamlananı ara. Ava çık ava. Ava mevsimi başladı. Bu tamlanandır. Bu da tamlayandır değerli arkadaşlar. Tamlayanla tamlanan arasında sözcük girebilir. E doğru, girebilir. Girmez demedik ki. Bahçenin her yıl yeniden açan çiçekleri. Bak bahçenin çiçekleri. Belirtili isim tamlaması mı? Her yıl yeniden açan çiçekleri. Hangi çiçekleri her yıl yeniden açan? Bakın an sıfat fiil mi? Sıfat fiil olan yerde sıfat tamlaması yok mu? Sıfat yok mu? Araya sıfat girmiş. Tamlayan ve tamlanan sıfat alabilir. E aldı zaten. Sessiz gecelerin derin yalnızlığı var hayatımda. Şimdi gecelerin yalnızlığı tamlamam değil mi? Derin ve sessiz sıfat değil mi? Araya sıfat aldık. Bu da bir kuraldır. Tamlayan ya da tamlanan düşebilir. Benim çocukluğumdur bakın. Evim, arabam, karım, param, bunlar da bazen düşebiliyor değerli arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayalım. Benim, senin, onun düşmüşse bilin ki bu da isim tamlamasıdır. Hem de belirtisiz isim tamlamasıdır. Tamlama ekleri bazen düşebilir. Bizim çocuklar diyorsun. Halbuki bizim çocuklarımızdır. Bazen de tamlama eki düşüyor. Belirtisiz isim tamlaması. Tamlayan, tamlanan. Burada tamlayan yok, tamlanan vardır. Bakın tamlayan yok. Tamlanan ı, i, bazen de s, si şekline gelir. Yağmur kokusu, pencere kenarı, bahçe kapısı mesela.
Bahçenin olsaydı tamlanandı. Yok, tamlayan oldu. Şimdi belirtili isim tamlamasının da bazı biçim özellikleri vardır. Belirtisiz isim tamlaması başına gelen sıfat sadece tamlayan ya da tamlanan değil, tamlananın bütününü etkiler. Hangi bak tarla kuşu ya. Mavi tarlanın kuşu olsaydı belirtili isim tam. Burada e, tarla kuşu. Hangi mavi, hangi tarla kuşu? Mavi. Tamamını un çorbası, lezzetli un çorbası. Belirtisiz isim tamlaması bir ismin, daha doğrusu şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yani şurada belirtili diye belirtmemiz biraz yanlış olmuş. İsim tamlamalarının biçim özelliklerinden bahsetmek istiyoruz. Çünkü burada belirtisiz isim tamlaması var değerli arkadaşlar. Belirtili isim tamlaması yoktur. Belirtisiz isim tamlaması bir ismin sıfatı olarak kullanılabilir. Yosun yeşili gözler. Yosun yeşili, yosunun yeşili değil mi? Burası belirtisiz isim tamlaması mı? Evet. Nasıl gözler? Yosun yeşili gözler. Kar beyazı. Normalde karın beyazı. Im düşmüş tamlayan. O zaman belirtisiz isim tamlaması. Nasıl elbise? Kar beyazı elbise. Kar beyazı burada sıfat oldu artık gördüğünüz gibi. Bu da bir özelliktir. Zaten sorularda bunlarda takılacaksınız. Lütfen dikkat ediniz. Bu özellikleri lütfen küçümsemeyin. Lütfen yazarak çalışın arkadaşlar. Takısız isim tamlaması. Neyden yapıldığını, tamlananın neyden yapıldığını gösterir değerli arkadaşlar. İyi insan, insan iyiden yapılmamış sıfat tamlamasıdır bu. Burada hata yapmayın. Ama kapının demirden olduğu ya da masanın tahtadan olduğunu, eldivenin ipekten, yorganın pamukta, pamuktan yapıldığını görüyorsan takısız isim tamlamasıdır. Zincirleme isim tamlaması için ana kuralımız var. İç içe geçiyor birden çok isim. En az üç isim olacak. Belediye otobüsü bizim için isim tamlaması mı? Otobüsün rengi isim tamlaması mı? Belediye bir, otobüs iki, renk üç, üç tane isimden zincirleme isim tamlaması. Türkiye'nin sorunları bir isim tamlaması olabilir mi? Bakın Türkiye'nin sorunları. Peki eğitimin sorunları olabilir mi? Ama ne yaptık? üç tane ismi bir araya getirdik. Türkiye'nin eğitim sorunları. Ne oldu? Zincirleme isim tamlaması oldu.